Ay, Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Merhabalar bu arada. Merhabalar bu arada. Şimdi bakın, oyunu bilenler yoruma yazsın. Şimdi karakterlerimi göstereceğim sizlere. on tane karakterim var. Ben bunlardan bunu seçeceğim. Seç diyeceğim. Ve oyna diyelim. Evet, başladı. Onları yeneyim de görsünler gününü. Ayvayı yediniz şimdi siz. Hemen saklanayım, oradan hemen vururum. Abi dursana. Elendim. Yeniden doğacağım şimdi. Doğdum. Geliyorum, dayanın. Evet. Bir olduk. Bir, sıfır. Öldürdüm birisini. Oh my god, oh my god. İki kişiler. Evet. İki kişiler. Aa, bu da varmış. Oraya basarım şimdi. Sen gelsin sen sen. Sen yok musun? Öldürdü beni yine ya. Bir kere kazanmak istemiştim. Ben burada nöbet tutuyorum. Ya da tut. Oh, oh my god. Şansınız yok kırmızı takım. Sen niye? Ben nöbet tutuyorum. Siz gidin. Dikkat et. Bu iksirleriyle bizi öldürebilir. Yanlış yere. Dövün şunu, dövün. Dövün. Ay canım gitti. Hadi bakalım kazanalım. Bu şans şans <laughs> son şansım. Ve son kazandık. Şimdi size bir şey göstereceğim. Devam diyelim. Bu benim ortadaki. Şimdi bir şey göstereceğim size.
Yeni bir şey çıkmış. Hemen onu alıyorum. Bu da Süper Ender. Hala on karakterim var. beşten ona döndü arkadaşlar. Neyse, oyunumuz burada sona erdi. Hepinizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.